İstiklal Harbi'nde biz bu vatanı başı başa vere vere kurtardık. İnanmazsan git konuştur atanı. Kara günler göre göre kurtardık. Unuttun mu emeğini atanın? Deden yok mu senin şehit yatanın? Bütün çevresine nurlu vatanın cesetten al, öre öre kurtardık. Türk kadını koştu kazma kürekle, mermi çekti kucağında bebekle, kara barut ve dolma tüfekle, topa karşı dura dura kurtardık. Devletlerle açılmıştı aramız. Dövüşmeden başka yoktu çaremiz. İlaçsız, doktorsuz kendi yaramız, gömlek yırtıp sara sara kurtardık.
Pes demedik devletlerin birine. Nöbet tuttuk subayından erine. Top, tüfek, mermi, süngü yerine değnek ile vura vura kurtardık.
Hepsi birden Mustafa Kemal oldular.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Ne mutlu Türk'üm diyene.